Aziz kardeşlerim, selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Değerli kardeşler, Allah'ın uyarıları vallahi peş peşe gelmeye başladı. Bakın dünyada acayip olaylar yaşanıyor. Gündüz bir anda geceye döndü. Gözlerinizle göreceksiniz. Bakın bu videoyu iyi izleyin aziz kardeşler. Daha 2-3 gün önce gerçekleşiyor bu video. Nerede? Hemen Arjantin bölgesinde değerli kardeşler. Şimdi hocam ne yapalım Arjantin'i biz? Ne yapalım deme değerli kardeşim. Aynı dünya üzerinde yaşıyoruz. Unutmayın bunu. Bugün Arjantin'e gelen yarın bize de gelir, Allah muhafaza. Niye Arjantin'e son 3 aydır belalar yağıyor biliyor musunuz aziz kardeşler? Hemen söyleyeyim sebebini. Çünkü eşcinsellik çoğaldı o yüzden. Hatta ana merkez ilan edildi. Allah Allah, sen koru ya Rabbi. 30 tane eşcinsel yüzünden 4 tane 5 tane vilayeti helak ettin. Lut kavmini helak ettin, sen koru bizi ya Rabbi. Bakın görüyor musunuz? Gündüz bak bir anda ne oldu? Geceye bulandı. Hani inanmayanlar var ya, işte gözleriyle görsünler. Bak nasıl kapkaranlık oldu, görüyor musun değerli kardeşim? Şimdi bunu bir de farklı bir açıdan izleyeceğiz aziz kardeşler. Bak şimdi göreceksin birazdan. Şimdi şu an arabayla bu adam gidiyor. Gündüz mü? Gündüz değil mi? Hemfikiriz burada. Yani ben de görüyorum, sen de görüyorsun. Allah sana da iki göz verdi, bana da iki göz verdi. Ama Allah herkese bir iman nasip eyledi. O imanı kullanan basiretini açar, kullanamayan da basiretini kapalı tutar. Yani mana bir gözle bakmak ayrı, hakikatle bakmak daha bir ayrı değerli kardeşler. Ne oldu şimdi? Adam bir anda aydınlıkken karanlığa girdi ya. Montaj diyorlar her şeye. Paylaştığıma montaj diyorlar. Dağlardan taşlar yürüyor, montaj diyorlar. Yok efendime söyleyeyim böyle portakal büyüklüğünde dolu yağıyor, montaj diyorlar. Aziz kardeşler, ya bunlar da mı montaj ya? Yapmasınlar, etmesinler. Vallahi tallahi bunların hiçbiri doğa olayı değil. Bunlar Allah'ın uyarısıdır. Ya doğa olayı dediğiniz şey kim yapıyor ya? Kainatın sahibi kim? Allah Azze ve Celle değil mi? Dünyayı yaratan, kainatı yaratan, arşı yaratan, gökleri yaratan, yeryüzünü yaratan, yıldızları yaratan, ayı, güneşi yaratan kim? Allah değil mi? Evet, Allah, Allah. Öyle bir Allah diyoruz ki bazen Allah dediğimizin farkında bile değiliz, değil mi? Ama kalpten, gönülden Allah dersek, Allah diye böyle yüreğimiz acır titrerse, işte o zaman samimi olur niyet değerli kardeşler.
O yüzden Allah derken sanki Ahmet'in Mehmet'in adını anıyormuş gibi Allah demeyin. Allah derken yerlerin ve göğün sahibi olan Allah'ı andığını unutma değerli kardeşim. Bak bunca felaket, bunca musibet, ya neler oluyor neler, görüyor musunuz değerli kardeşler? İşte söyleyince inanmıyorlar. Yok efendime söyleyeyim montajmış, yok şöyle. Ya göğe bakar mısın göğe? Simsiyah, simsiyah. Son zamanlarda özellikle de Türkiye'de de yaşanmaya başladı, görüyor musunuz? He? Muğla'da bak nasıl dolular yağdı. Sokaklardan nasıl böyle dolu sel aktı, gördünüz mü? Ne zaman? Dün değil evvelsi gün. Yani görmediniz mi meteorologlarda haberle her yer verdi. He? Şu bulutun şekline bakar mısın? Görüyor musun? Bunu kim yaptı? Bunu bilim açıklayamaz. Bunu deist açıklayamaz. Bunu ateist açıklayamaz. Yani açıklayacak bir makam var mı? Yok. Peki bunu açıklayacak bir baba yiğit var mı? Yok. E hocam meteorologlar var, bilim adamları var, astronotlar var, şunlar var, bunlar var. Ya varsa var değerli kardeş. Fail kim? Fail Allah, Allah. Bunların hepsini yapan Allah. Kün feyekunu ol diyor, olu veriyor. O ol demezse yaprak kımıldar mı? Ben şu an konuşabilir miyim? Sen şu an beni iki kulağınla duyabilir misin? Ya düşünsene bak, Allah bize öyle bir hal verdi ki burayı dinleyen var ya, gerçekten böyle tüyleri diken diken olacak. Allah bize kulak verdi, burun verdi, değil mi? Dudak verdi, dil verdi, koku duyusu verdi. Düşünsene, Allah sana o kadar güzel mucizeler bahşetmiş ki. Yani yemek yerken hem kokusunu alıyorsun, hem tadını alıyorsun, hem efendime söyleyeyim yediğin yemeğin çıtırtısını duyuyorsun. Yani bundan ötürü bir mucize var mı ya? He? Bunu kafirler yapsın. Hadi yapsınlar ya. Bunu bilim açıklasın göreyim ya. Vallahi bunlar deistleri, ateistleri imana getirmiyorsa o zaman kardeşim bunlar gayya çukuruna girmeye hazırlanıyorlar. Bu kadar net. İnşallah bu video deistleri, ateistleri imana getirir. İnşallah. Ben soruyorum onlara. Bana kainatın yaratılışının böyle bir temel anlayışını bir göstersinler ya. Bunun bilimsel açıklamasını göstersinler he? Efendime söyleyeyim. Onun haricinde yani milyarlarca ağaç var. Her bir tanesinin yaprağı yere düşüyor. Nasıl oluyor bu ya? Bilimsel boyutunu açıklasınlar bunun. Şimdi diyecekler ki iş sonbahar olunca şöyle oluyor, kış olunca böyle, yaz olunca böyle, rüzgar olunca şöyle. Aziz kardeşim yok yok, böyle bir şey yok. Allah ol dediği için oluyor ya. Ol dediği için oluyor. Bunlara var ya Firavun bile ibret olmadı. Niye? Firavun son nefeste baktı ki denizde boğulacağım. O anda secdeye kapandı ama iş işten geçti ya. İş işten geçti. Bunlara var ya ne yaparsan bunlar inanmazlar.
Hazreti Musa Aleyhisselam Firavun'un, evet yani onun ne oldu? Sarayında büyüdü. He? Firavun biliyor muydu ki bir Musa büyüyecek de beni sarayımdan edecek, bunca ordumu telef edecek, üzerine de beni denizde boğacak. Peki ya onun haricinde başka Hazreti Yusuf Aleyhisselam'dan örnek verebiliriz. Yani Mısır'ın kralı bir tane peygamber buraya gelecek de burada Züleyha'nın yanında büyüyecek, eğitilecek de Mısır'a sultan olacak deselerdi o kral onu alır mıydı? Almazdı. Kim yaptı bunu? Allah yaptı. Bilimseli açıklasınlar hadi ya. Açıklayamazlar. O zaman bu video deistleri ve ateistleri imana getirir inşallah. Değerli kardeşlerim, bakın uyanık olun, uyanık. Allah vallahi uyandırıyor. Diyor ki ey iman edenler. Bak özellikle buraya dikkat et. İman edenler diyor. Bakın niye iman edenler diyor biliyor musun? Çünkü herkes elhamdülillah ben Müslümanım diyor. Yani iman etmiş oluyor. Ama Allah yine de iman edeni uyarıyor bak burada. Niye uyarır ya? Yani Allah niye bir iman edeni uyarsın ki yani? He? Bir düşünün. Deistler, ateistler bunu da açıklasın. Allah iman edenleri niye uyarıyor biliyor musunuz? Sen iman ettin, kelime-i şehadet getirdin. Evet, peygamberi kabul ettin fakat sen ibadetleri yapmıyorsun. Bu iman tamamlanamadı. Evlenmiyorsun, bu iman tamamlanamadı. Yani değerli kardeşim, buradan da anlıyoruz ki evet, imanlı olmak sadece kelime-i şehadet getirmekle yetmiyor. İbadetleri yapacağız. Oruçları tutacağız. Bak 3 aylar geldi. Hayırda yarışacağız. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer gibi Allah için yarışacağız ya. He? Bunlardan ibret alacağız. Allah işte diyor ki ey iman edenler, ille bir musibet, bir bela mı göndereyim başınıza ya? O zaman mı uyanacaksınız? İş işten geçtiği zaman mı uyanacaksınız diyor Allah ya. Nerede diyor? Kur'an'da diyor. Aç oku bak kardeşim. Allah hepimizi uyandırsın inşallah. Rabbim bu görüntülerden istifade etmeyi nasip eylesin inşallah. Rabbim hakiki manada iman etmeyi nasip eylesin inşallah. Aziz kardeşler, evet bakın kıyamete doğru yaklaşıyoruz ha. Belki biz görmeyiz. Belki bizden sonrakiler görür ama biz de kendi kıyametimizi göreceğiz. Yani Azrail gelecek, o anda kıyamet kopmuş olacak zaten bizim için. O yüzden iman edelim. Umarım istifade edersiniz. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.